Merhaba, beslenmenize dikkat ettiğiniz ve egzersiz yaptığınız halde yeterince kilo veremediyseniz iğne şeklinde yapılan kilo verdirici ilaçlardan faydalanmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız bu ilaçlarla ilgili fazla temkinli, bazılarınız ise fazla rahat. Öyleyse biraz yan etkilerden ve risklerden bahsetmek durumundayız. Öncelikle şunu bilin ki bu ilaçlar aynı zamanda diyabet ilacı, yani yüksek olan kan şekerinin normale doğru indirilmesinde katkısı olan ilaçlar ama aşırı şeker düşüklüğü riski kendi başına kullanıldıklarında söz konusu değil. Mide boşalmasını yavaşlattıkları için eğer gastroparezisi olan, yani mide boşalma sorunu olan bir diyabetliyseniz biz bu ilacı vermiyoruz. Bunun dışında midede çeşitli şikayetler yapabiliyor, kabızlık ya da ishal yapabiliyor. Bunlar zaman içinde tolere edilebilen ama hasta dayanamıyorsa ilacın kesilmesine gerekçe olan yan etkiler. Başka neler var? Hızlı kilo veren herkeste safra kesesinde taş oluşma riski artar. Bu ilaçların kullanımında da bu riskin biraz daha arttığını biliyoruz. Bir başka yan etki pankreatit. Pankreatit son zamanlarda galiba böyle bir yan etki yok diye tartışması azalmaya başlamış olan bir yan etki. Ama daha önce pankreatit geçirmiş olan kişilere biz bu ilaçları kesinlikle yine de vermiyoruz. Bununla birlikte eğer bu tür ilaçları kullanırken mide ağrısı, daha doğrusu karın bölgesinde sırta vuran ya da kuşak şeklinde şiddetli bir ağrı, bulantı, kusma, genel durum bozukluğu gibi bir şeyler oluyorsa pankreatit olabileceğinizi bilmeli ve doktorunuza başvurmalısınız. Peki başka katı kurallı olarak vermediğimiz hasta grupları kimler? Kendisinde ya da ailesinde medüller tiroid kanseri olan ya da multiple endokrin neoplazi tip iki A veya iki B olan kişilere vermiyoruz. Bunlar nadir durumlar ama çok ciddi sağlık sorunları, bu yönüyle riskin artabileceğine dair bazı şüphelerimiz var. Şunu unutmayın. Son zamanlarda bu ilaçları komşunun, arkadaşın veya magazinel tıbbın tavsiyeleriyle kullanan bazı hastalarımız oluyor. Bu tür şeylerin doktor kontrolü olmadan, gerektiğinde kan tetkikleri tekrarlanmadan kullanılmaması gerektiğini lütfen hatırlayın. Hepinize iyi günler dilerim.